Mehmed tekrar gelecek. Hem de bu sefer askerleriyle ve toplarıyla.
Türklerin şehrine saldırmasından endişe ediyor. Bizans'a göndermemizi istiyor.
Köyün itleri birbirine küs olsa da kurdu görünce birleşirler.
Vatikan'ın hususi bir birliği Konstantiniye'ye giriş yapmış. Görünen o ki bir Hristiyan birliği kuruluyor.
Yüce Papa selamlarını iletti. Sizden beklentisi çok büyük.
Bu seferki düşmanınız Yanoş'a benzemiyor. Çok daha kurnaz. Zira sizi içeriden yok etmeye çalışıyor. İmparator Konstantinos'un sana selamı var Çandarlı Paşa.
Üzerinde üç hilal bulunan sancaklarımız ya Konstantiniye surlarında dalgalanacak ya da kurt başlı tuğlarımız Roma serhatlerinde görülüp Vatikan topraklarına saplanacak.
Mehmed Fetihler Sultanı Salı günü T R T bir'de.